Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Aslında bu videoyu çekmeyi düşünmüyordum. Ee, yani şöyle düşünmüyordum. Zaten bir sürü video çektik. Hafta içi beni bayağı bir <laughs> gördünüz. Yani bu videonun e, yani bir anlamı yok diye ben kendi kendime düşünürken ondan sonra dedim ki son anda kararımı değiştirdim. Dedim ki gençlerimizin en azından hani küçük de olsa bir şeyler söyleyebilsek, bir şeyler dokundurabilsek ne mutlu bize. Arkadaşlar zaten artık bundan sonra ders mers olayları T Y T için bitti. Zaten artık yarın sabahleyin bizim T Y T sınavımız var. Ondan önce, ondan sonraki gün de A Y T sınavımız var. Şimdi A Y T tabii ki biliyorsunuz yüzde altmış etki ettiği için arkadaşlar A Y T bizim için daha önemli ki ben videolarımın çoğunda zaten hep A Y T çalıştım. Şimdi yarınki sınavda öğrencilerden tek bir şey istiyorum. Ama tek bir şey. Başka bir şey istemiyorum. Yok işte sabah kalk, işte şöyle yap, bal kaymak ye, böyle saçma şeylere ben girmeyeceğim. Tek sizden istediğim ne biliyor musunuz? Buna ama dikkat edin. Sınavdan sonra, bakın sınavdan sonra o sorulara baktığınızda ya hocam aslında ben yirmi yedi tane yapabilirdim. Matematik için söylüyorum. Kardeşim sınavdayken yirmi yedide yirmi yedi yapsaydın. Ya da sınavdan sonra adam sorulara bakıyor. Kimisinde işlem hatası yapmış. Ona dikkat et. İşlem hatası yapma ya. Ya işlem hatası yapmayın ha. Adam x'i bulmuş meğerse bizden x çarpı y istiyormuş. Bunlara dikkat edin. Çözdükten sonra neyi istiyor ona dikkat edin. Sınavdan sonra ya hocam ben aslında kırk tane matematikten ya ben on yedi tane yapabilirdim diyor musun? O zaman o sınavdayken on yedide on yedisini yap. Sadece ben bunu istiyorum. Onun için de tüm sorulara bakmanız lazım. Yani birinci soru senin sorun zor olabilir. Ona takılıp kalma. Matematiği açtınız mı? Senden isteğim, tek isteğim arkadaşlar. O on yedide on yedi yaparım diyordun ya. Önce bir çözebildiğiniz sorulara sadece böyle bir çözün ya. Yani birinci soruyu çözmek zorunda değilsin. İkinci soruyu çözmek zorunda değilsin. Sayfayı açarsın. Gözüne kestirdiğin bir soru oldu mu? Çöz onu. Sayfayı çevir. Gözüne kestirdiğin üç soru var mı? Çöz onu. Önce çözebildiğiniz ve üç dört tane soru çözün ki kendinize güveniniz gelsin. Hocam vallahi çözdüm. Tamam, çözdün mü? Zaten ekstradan otuz dakika zaten sana süre verildi. Birinci sorudan oku. Çözebildiğine inanıyorsan uğraş. Çözemediğine inanıyorsan geç. Bütün soruları ama okuyun. Sadece ben bunu istiyorum. Sınavdan sonra hocam ben on tane soru çözebilirdim. Sınavdayken çöz. İşte çöz. Sadece bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Rahat olun arkadaşlar. Yani herkes e, doktor, herkes e, avukat, herkes işte ne bileyim psikolog olmak zorunda değil. Bakın ben bir matematik öğretmeniyim. Belki kimisine göre basit bir meslektir.
Ama hem e, işimi sevme noktasında, hem mesleki doyum noktasında, hem maddi hem manevi. İnanın çoğu doktordan daha iyiyim. İnanın çoğu avukattan daha iyiyim. İnanın çoğu psikologdan daha iyiyim. İşini sen iyi yaptıktan sonra hangi bölüme gidersen git hiç önemli değil. Bazen öğrenciler diyor hocam diyor şu mesleği, şu mesleği seçersem e, gelecek vaat eder mi? İşte bir yerlere gelir miyim? Arkadaşım sen işini iyi yaptıktan sonra, işini sevdikten sonra inanın iki yıllık restorasyonda bile sen her türlü uçarsın, uçurursun. Yani merak etmeyin, o noktada takılıp kalmayın. Sadece yarınki sınavı düzgün bir şekilde bir atlatın. Hocam işte yüz yirmi sorudan ben yetmiş tane yapabilirdim. O zaman yetmişini yap ve çık. Başka bir şey istemiyorum. Sonra arkadaşlar ertesi gün A Y T tekrarlarını zaten yapacaksınız. Yarın saat üçte zaten ben videoları bitirdim. Sonra ben bu videoyu çekme kararı aldım zaten. Yarın saat üçte bir saat on beş dakikalık sadece formüllerin olduğu birkaç tane de soru var. Böyle bir genel tekrar mahiyetinde hızlı bir şekilde, yani çünkü yarın e, sınavdan sonra sayısalcılar, fizik, biyoloji bunların tekrarını da yapacaksınız. Yapın yani. Affetmeyin. Tekrarlarınızı yapın. Fazla uzun tutmadım. dört saat beş saatlik yapmadım. Kısa tuttum. Ee, inşallah faydamız dokunur. Zaten yarınki videoyu izlediğiniz zaman yorumlarınızı da merak ediyorum. Altına mutlaka yorum atın, videoyu beğenin. Yani çünkü gerçekten emek verdim. Her zaman diyorum altı tane spot ışığının altında bir de Urfa sıcağında klima yok. Vantilatör var ama ses gürültü gelir diye açmıyoruz. Ama önemli mi? Değil. Çünkü en fazla diyorum ki kendi kendime işte saat beşte nasıl olsa bitecek. Yani en azından işimi bitireceğim. Zaten bizim de en fazla iki günümüz kaldı arkadaşlar. Bir yarın bir de öbür gün. Yarın sınavdan sonra öğrencilerle röportaj yapacağım. O videoyu da yayınlayacağım. Herkese arkadaşlar sınav yolunda başarılar. Hepiniz emek verdiniz. Sadece bir daha bunu söylemek istiyorum. on beş soru mu yap- yapabilirsin? on beşini yap ve çık. Başka bir şey istemiyorum. Hangi yeri kazanırsanız kazanın. Sevdikten sonra inanın arkadaşlar. Her şekilde bir doktordan da fazla kazanırsın. Bir avukattan da fazla kazanırsın. Yeter ki işini iyi yapın. İşinizi iyi yapın. Tercihlerle alakalı zaten videolar çekeceğiz. Yani şimdi o işe fazla ben girmeyeyim. Sadece yarınki sınavdan herkese başarılar diliyorum. Allah herkesin emeğini, herkesin emeğini boşa çıkarmasın. Ben de yarın sınava gireceğim. Özellikle dedim soruları görme adına. Ama sınava gireceğim ama inanın arkadaşlar kodlama yapmayacağım. Yapsam bile hepsini yanlış yapacağım. Niçin? Sıralamayı etki yapmamak için. Hani olabilir öne geliriz, bir kişi hani kıl payı kaybeder, ne bileyim yani. Ben kesinlikle öyle şeye girmeyeceğim. Hepsini yanlış kaydedeceğim. Yani sadece soruları bir göreyim. Sınavdan sonra bunu sizlere ilk ağızdan paylaşabileyim. Arkadaşlar sorular şöyleydi, sorular böyleydi diye. Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Dua edeceğim bu gece hepinize. Siz de dua edin kendinize. Bu kadar. Fazla da uzatmaya <laughs> gerek yok. İnşallah yarın bizi zorlu bir süreç bekliyor. Yani sınavdan sonraki o A Y T tekrarlarında Allah güç kuvvet versin diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Göreceksiniz sınavlardan sonra diyeceksiniz ki hocam ya gerçekten yani emeğinizin karşılığını aldınız, yani şöyle aldınız, yani biz kazandık diyeceksiniz. İnşallah diyeceksiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.